Derinden etkilemiştir.
Bakan Kirişci, Birleşmiş Milletler'deki konuşmasına depremzedeleri anarak başladı.
Bu büyük felakette hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Birlik ve beraberlik içinde bu zor günleri en kısa sürede atlatacağımıza olan inancımız tamdır.
Birleşmiş Milletler Su Konferansı'nda konuşan Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, su verimliliğinin artırılması için kararlı adımlar attıklarını belirtti.
Su stresi altında olan Türkiye, sürdürülebilir kalkınma yolunda su kaynaklarının akılcı ve bütüncül bir yaklaşımla yönetilmesi adına havza yönetim sistemlerini kurmaktadır. Taşkın ve kuraklık yönetimini de içeren nehir havzası yönetim planları ve sektöre su tahsis planlarını hazırlıyoruz.
Türkiye'nin su konusuna insani açıdan yaklaştığına vurgu yapan Bakan Kirişci, ülkeler arası işbirliğine öncelik verdiklerini kaydetti.
Su konusuna bütünüyle insani açıdan yaklaşan Türkiye, sınırı aşan suları, sınırı aşan suları kıyıdaş ülkeler arasında anlaşmazlıktan ziyade bir işbirliği unsuru olarak görmektedir. Türkiye, aşağı kıyıdaş ülkelerin ihtiyaçlarını daima gözeten bir anlayışla hareket etmektedir. Bu kapsamda yapıcı işbirliğine açığız.
Türkiye'nin milli gelire oranla en fazla insani yardımda bulunan ülkelerden biri olduğuna işaret eden Kirişci, başta Afrika olmak üzere dünyanın farklı bölgelerinde çeşitli su projelerini hayata geçirdiklerini anlattı.
Her sınırı aşan nehir havzasının kendine has özellikleri ve dinamikleri bulunduğundan meselelerin sadece